Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arkadaşlar sizle birlikte ve Arif'le birlikte arkadaşlar Survival Games 4'te bir Survival Games çekeceğiz arkadaşlar. Yanımda Arif var. Arif'cim hoş geldin kardeşim. Kanka sağına bak.
Gördüm.
Nereye gidiyoruz biliyor musun? Kanka hani bizim şu büyük bina var ya en üstte.
Kanka.
En üstte çıkıyor yandan merdivenli.
Ha biliyorum kanka. Oraya değil mi?
Oraya, evet ama ilk önce ortaya uğrayalım.
Tamam sen bilirsin. Lan 23 kişi var.
Evet. Arkadaşlar tam 24'tü 23'e düştü. Bir girdim arkadaşlar.
Benim sayemde pislik. Kanka yaylı ok alamadım. Hiçbir şey alamadım.
Ok.
Kanka arkandayım. Kanka arkamızdan adam geliyor.
Gelsin kanka.
Ya laga var ya. Yok lagına. Aha chest. Aha taş balta.
Acele et kanka, acele et. Kaç tane adam geliyor kanka?
Öldüreceğim. Kaçtı.
Tamam gel.
Boş ver.
Kanka ben şu katları kontrol yapıyorum, tamam mı? Sen hani
Kanka adam var. İçeride kanka ismi gözüküyor.
ben yukarı en üste çıkıyorum kanka.
Kanka diye çıktı.
Kanka ben en üste çıkıyorum.
Aha kanka adam. Kanka adam.
Öldür kanka.
Öldüremiyorum. Adam beni dövdü.
Geçti.
Kanka adam aşağıda yayla oku var.
Geliyorum kanka. Oğlum yay ve oka mı öldün?
Oğlum ya adama yaklaşamadım ki. Kanka adam geldi. Taş baltası var ve full zincir set.
Abi araya aldılar. Araya aldım. Araya aldılar abi ya.
Hadi kanka tekrar.
Arkadaşlar biz hemen bir yer daha açacağız. Onu da hemen açalım.
Kanka 4-3.
Sen. Gel. Hangi şey var?
Türbülans var, adrenalin var, par 72 var.
Adrenalini ver.
Ben türbülansı verdim.
Ben adrenalini verdim.
Kanka video devam değil mi?
Evet devam kanka.
Hız kesmeden.
Kanka bitirmeye yaklaşıyorum. Allah tut.
Abi şu shift'e basıyorum olmuyor ya. Nefret ediyorum abi ben şu oyunun şu huyundan. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz üzere her videoda iki el oynuyoruz arkadaşlar. Yendik yenildik. Hiç fark etmez. İki video. Uzun sürdü. Deathmatch'e kaldık. İki el deathmatch'e kaldık. Hiç fark etmez arkadaşlar. İki el çekeceğiz yani her videoda. Ve arkadaşlar genellikle her gün iki video gelecek. Ama okul zamanları bir video arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sonra oğlum nerede lan videolar? Videolar, video çekti, video çekti, video çekti dersiniz arkadaşlar.
Kanka bence arkadaşlar öyle bir şey diyeceğini sanmıyorum.
Niye?
O arkadaşlar iyidir kanka, sabırlıdırlar.
Evet. Arkadaşlar sabırlı olun ya. Ya biz çekeceğiz yani.
Ya bir bitiremedim, elim acıdı ya.
Bu işe girdiysek arkadaşlar bu işi sonuna kadar sürdürürüz arkadaşlar.
Lan yanlış yere geldim.
Yani biz böyle bir insanız arkadaşlar.
Güneşe bak, çok güzel gözüküyor.
Oy balalala.
Kanka helikopter.
Kanka
Kanka helikoptere çok uzağız ama.
tamam. Sen neredesin? Ben yakınım ama ben çıkamıyorum. Gideyim mi ben de?
Kanka, ben seni görüyor muyum?
Ben seni görüyorum. Bak. Soluna bak.
Eh gördüm. Kanka orta, ilk ortaya gidiyorum ben.
Tamam.
Ortadan sonra ben direkt şeye geçiyorum kanka. Helikoptere. Kanka hiçbir şey alamadım. Ok aldım sadece. Kanka adamda taş kılıç var.
Bende de taş kılıç var, gel.
Kanka yardıma gel. Helikoptere gidiyorum ben.
Abi adamı hack abi, adam hack ya. Tahta baltayla nasıl öldürebiliyorsun? Abi sendeyiz kardeş.
Adam nerede kanka?
Adam uçağa doğru gidiyor kanka.
Benim olduğum yere mi?
Abi bu nedir ya? Ben böyle hack görmedim abi şu Craft Rise'da ya.
Aa! Geliyor! Oha uçtum. Gördün mü kanka nasıl uçtum?
Hadi. Hayır. Adam seni alır kanka, söyleyeyim.
Biliyorum kanka hiç şey yok.
Ha adam chest açtı kanka. Koş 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 koş.
Kanka ilk her yerden sıkıştırdılar beni.
Heh, beni öldüren kanka arkandaki.
Bu mu?
Ha bak arkadaşlar bak şimdi. Bunlar ikisi kapışacak arkadaşlar. Kapışır inşallah da görürsünüz.
Chestplate çıktı.
Aha şurada chest var, gördüm.
Sana doğru adam geliyor.
Gördüm.
Diamond aldım.
Biliyorum.
Koş kanka, koş koş koş. Oradan dümdüz git kanka. Suyun altında chest yok. Tamam mı? Oraya hiç bakma. Yukarıdaki kanka evlerin altında bir adam gelmiyor.
Adam geliyor mu?
Geliyor. Göremedim. Evet geliyor.
Aa, kafamın üstünden ok geçti.
Kanka o yoldan çıkıver.
Şuna lan uzaylı gemisine dön.
Karşıdan da adam geliyor.
Buradan mı? Kanka kesin burada bir şey var.
Var chest.
Lan. Aha.
Adam seni kaybetti.
Kaybetsin. Pislik herif beni öldürecek.
Karşıda hiç geçme kanka. Orada alacak bir şey yok.
Burada.
O oraya gir kanka, orada. Aha kanka arkadan adam geliyor.
Allah.
Aa öldün.
Yürü git lan, seni elimle öldürürüm bak. Öldüm.
Alırsın FD. Alır.
FD alamaz.
Neyse.
Kadir aldı. Kadir kazanan. Evet.
Arkadaşlar bir el daha oynayacağız. Bu el. Bir el daha.
Çünkü çok kısa oldu.
Aynen çok kısa oldu.
Oynamayı bilmiyoruz biz.
3-2 kanka.
Geldim kanka.
Alaska Village.
Allah. Ya yanlış bir adrenaline verdim.
İyi aferin.
Az kamerayı tekrar veremem.
Zaten bir oy kullandınız. Arkadaşlar biz Atay'la küstük.
Niye kanka?
Çok mallık yapıyor kanka.
Allahu Ekber.
İki tane video boşa gitti lan onun yüzünden.
Kanka artık bendesin değil mi?
Hayır.
Erdoğan'la mısın?
Evet.
Erdoğan'la ben.
Sen Erdoğan'ı tanıyor musun?
Kanka konuştuk ya.
Oyun... Ama sen de bizim Minecraft serilerim şeylerimize devam edebilirsin. Evet tamam. Güzel. Tamam.
Kanka bende Hamachi var.
Var mı?
Var.
İyi tamam.
Kanka survival. Aha kanka. Kanka tam istediğim yerde doğdum.
Bakayım bir sen neredesin?
Bak buradayım.
Kanka gördüm. Şimdi kanka ben ortaya gideceğim. Sonra senin şeye gidelim.
Tamam. Kanka şu Black Duck az benim oraya gelecek gibi duruyor.
Mal mı? Adamın adı malmış kanka. Arkadaşlar.
Başlıyor mu? Kapıyı kapatmıştım.
Bundan başlıyor. 5, 4, 3, 2. Kanka senin rota son. Ben orta sonra rota.
Tamam. Kanka kimse benim oraya gelmedi. Kılıç.
Kanka birisine kılıç çıktı, koş. Kanka koş.
Nerede?
Kanka birisine kılıç çıktı, gel.
Ben şu demir kasklıyı öldürmek istiyorum. Kanka adamın zırhı çok iyi. Ya git, öldüm.
Ya abi.
Yarabbim ya. Kanka adamın zırhı çok güzeldi kanka.
Abi sen. Bende de iyi zırh var kanka.
Bakayım kanka. Kanka sana hiç zırh yok. Kanka o ileride adam olması lazım. Çünkü adamlar... Oha kanka arkanda adam var. Kanka öleceksin. Oo helal. Kanka orada adam var.
GG.
Kaçtı. Kanka onu öldüremezsin. Canın çok az.
Evet kanka onun farkındayım. Kanka adam geliyor mu?
Kanka adam gelmiyor.
İyi.
Kanka ama oraya doğru bir tane derili set adam gitti. Deri set. Büyük bir ihtimalle oradaki eve gitti.
Arkadaşlar setimiz çok iyi çıktı ya. Kanka setim
Kanka ben adamı öldürseydim full demir set olacaktım.
ben de olacaktım ya. Kanka nasıl aldım ama adamı?
İyi.
Çok iyi bence. Kanka adam geliyor mu?
Gelmiyor kanka.
Koru beni kanka.
Kanka. Ha gelmiyor. Lan oyundan attı.
Koruyor musun? Ne?
Kanka sen devam et.
Oyundan mı attı? Kanka şey yap. Craft'te Survival Games 4 Survival Games'te sonra kanka aşağıda oynanan oyunlar yazar. Oradan kanka 3-2'ye gel.
Bekle kanka.
Aa, burada düşmüş Arif. Hii, ayrıl dedim.
Oğlum sen deli misin?
Oğlum ayrıl dedim. Ya abi çok iyi gidiyordum. Ya mallığım bu kadar ya. Neyse arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım Arif'cim. Arkadaşlar biz size için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Olur.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Arif'le ilgili hiçbir şey koymayacağım arkadaşlar açıklamaya. Kısacası yarın okul var. Yarın belki bir video gelebilir. Veyahut da gelmez. Hiç gelmeyebilir arkadaşlar. Hafta sonları çünkü arkadaşlar bayağı video attım. O yüzden gelmeyebilir. Neyse arkadaşlar, biz size çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. İyi günler, yayınlar.